Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Arda. Bugün sizlerle farklı bir oyunla karşınızdayım. Zerohour adında bir oyun. Geçtiğimiz yaz çıkmış olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. 25 lira bir fiyatı var oyunun. Arkadaşlarınızla oynamak istediğiniz bir oyun arıyorsanız güzel, çıtırlık, keyiflik bir oyun öyle söyleyebilirim. Ben Rust envanterimden bir parça satıp aldım bunu. Arkadaşlarımla oynuyorum normalde. Size tanıtmak istedim. Çünkü Tactical FPS tarzında bir oyun. Çok büyük bir yapım değil. Hindistan'da, Bangladeş'te yapılmış bir oyun. Ancak yani bu fiyata gerçekten vaat ettiği şeyler güzel. Şöyle training'e girelim, göstereyim size. Bir training göstereyim. Sonrasında normalde tek kişi oynamanızı önermiyorum. Çok aşırı oyuncusu yok. Co-op oynamak için çok alınabilir.
Plan Eliminate all enemies in the area.
Arkadaşlarınız varsa. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi hani belki hazır assetlerden yapılmış bir oyun. Biraz bana öyle geldi ama oyunun şeyi falan böyle taktik olarak baktığınız zaman oyun zevkli geliyor insana. Fiyatına göre zevkli bu arada. Hani girip yüksek oyunlarla karşılaştırmayın. Biraz Rainbow'a benziyor, yalan yok. Atış hisleri bu şekilde. Yani çok aşırı iyi değil ama kötü de değil. Yani bir vuruş hissiyatı alıyorsunuz silahlardan. Çoğu oyunun başaramadığı vuruş hissiyatını bunda alıyorsunuz. Çok aşırı fazla silahımız yok. Tüm silahlar bu şekilde. Birkaç silah göstereyim, sonrasında eğitimimizi tamamlayıp ondan sonra bir tek başımıza nasıl olduğunu görmenizi isterim. Oyunda bug var, normal olarak var. Bazı bug'lar can sıkıyor ama onun dışında oynanıyor yani herhangi bir sıkıntı çoğu zaman çıkmıyor. Silahlarımız böyle. Bombamız bu şekilde. Tamamdır. Devam edelim. Hemen bir buradan MP5 alayım ben. Tabancamızı reloadlayayım. İçindeki şarjörün mesela sayısını vesaire mühimmat sayısını buradan görüyoruz. Bu şekilde tuşa basarak. Mesela kapıları tekmeleme var ama mesela bu kapı ters taraf olduğu için bu şekilde açmanız gerekiyor. O güzel bir mantık olmuş. Şöyle devam edelim. Trap var. Traplere dikkat etmeniz lazım oyunda normalde. Burada ölmüyorsunuz ama orada bayağı bir ağzınıza tükürüyor trapler.
Bu şekilde zipline mantığı var, aynı Rainbow'daki gibi. Bu şekilde. Orada bir trap daha var. Bakmadım traplere açıkçası, bakmıyorum çok fazla şu an. Bitirdik. Görmüş olduğunuz gibi. Burada diğer oyuncuların yaptıkları 31 saniye. Ben kaç saniyede yapmışım? 57 saniyede tamamlamışım. Ayarlarımız bu şekilde. Field of View'u değiştirebiliyorsunuz. Böyle bayağı hayvani yapabiliyorsunuz. Ben bunu da oynamıyorum. Çok aşırı uzaklaştırıyor. Grafik ayarlarım yüksek ayarlarda şu anda, bilginiz olsun. Ana menüye tekrar dönelim. Piyasada açıkçası oyun yok. Gerçekten alınacak oyun yok. Bir de Ground Branch mi öyle bir oyun var. Ground Breach miydi? Hatırlamıyorum tam adını. Bir de onu almayı düşünüyorum. Onun da videosunu çekeceğim. O oyun da çok dikkatimi çekti bu aralar. Gerçekten piyasada oyun yok desek yalan değil. Bu tarz oyun hiç yok neredeyse artık. Hazır yeni çıkan bir oyun bulamıyoruz. Hani Arma 4 olsun ya da Squad benzeri yeni bir oyun olsun, yok. Rainbow Six falan var, o da çok arcade'e kaçıyor artık benim için. Normalde custom match var mı bakayım, join lobby diyelim. Ha, yok. Buraya şey yapman gerekiyor. Şey sunucu listesi diye bir şey yok anladığım kadarıyla. Yanlış değilsem. Quick match yapabiliyorsunuz. Quick match ama bayağı beklemeniz gerekebiliyor mu? Yok, karşıda 1v1 mi atacağız şu an? Oo. İşte kötü olan olayı bu yani. <clears throat> Quick Match'te oyuncu sayısı oyunun az olduğu için rastgele oyuncularla denk gelmeniz zor oluyor. Bazen akşam saatlerinde 5v5 görebiliyorum. Ama dediğim gibi normalde çok aşırı olmadığı için co-op oynamanızı öneriyorum. Arkadaşlarınızı alın, tek başınıza zor bir oyun. Oynanacak bir oyun değil. Co-op'unu da gösteririm. 5 kişi iyice adaptif olmanız lazım. Beşinizin de birbirinizin arkasını kollamanız lazım. Diğer türlü botlar fazla OP kaçıyor. Videoyu çok uzun tutmayacağım bu arada. Oyunu göstermek için, ana hatlara göstermek için bir video aslında bu.
Bu arada soranlar olursa squad videosunun devamı gelecek. Uğraşıyorum. Bir tane güzel bir müzikliğine montaj videosu yapıyorum. Bir tane de oynanış videosu çekmeye çalışacağım. Ve güzel oyun denk gelmiyor ya. 2-3 defa denedim. Oyunlar çok sıkıcı geçiyor. Bunu da size hani göstermek ne kadar... Gidiyoruz, dönüyoruz. Gidiyoruz, dönüyoruz. Hani aktif oynayamadığım oyunları da atmak istemiyorum açıkçası. Biliyorsunuz squad'ın aktif olmayan kısımları gerçekten sıkıcı oluyor. Gerçekten şu anda oyuncu mu bekliyoruz? Eğer oyuncu bekliyorsak logout yapacağım. Bakın görmüş olduğunuz gibi oyuncu beklediğimiz için maalesef çıktım çünkü gelmeyecek o oyuncu. Bu şekilde. Her haritayı açmak için puan istiyor bu şekilde ekstra. Şu anda toplam skorumuz 69 maalesef. 70 skor istiyor. Dün güzel bir şekilde yapmıştık. Maalesef yapamadık. Düşünün, regular'da çok zor. Hardcore modu var bir de bunun. Play solo diyelim. Start solo. Aynen. Başla. Şimdi objectlerimiz var burada. Kaosu getirin. Rescue var. Yani iki tane hostage'ımız var. İki tane hostage'ı kurtaracağız. Burada Rules of Engagement, yani çatışma kurallarımız var. Daha doğrusu temas kuralları diyebilirim. Şöyle olaylar var. Şöyle göstereyim, durun. Start diyelim. Oyunda gösteririm o olayları size. Şimdi buradan çıkış yerlerimizi seçiyoruz. Aslında biraz şeye, dediğim gibi Rainbow'a benziyor o konuda. Hemen MP5'imi alayım. Handgun olarak Glow'umu alayım. Night Vision mı alalım? Night Vision alalım. Flash alalım. Süremiz sağ yukarıda, bitince başlayacak.
Plan the execution.
Buradan bu şekilde plan yapabiliyorsunuz. Yani mesela nereden gireceğinizi çizebiliyorsunuz. Birinci, üçüncü, yani bütün katlara bu şekilde bakabiliyorsunuz. Mark verebiliyorsunuz bu şekilde. Herhangi bir mark atabiliyorsunuz.
Deploying in 10 seconds.
Execute now. Hadi başlayalım. Ya dediğim gibi oyun gerçekten hani hazır assetlerden yapılmışa benziyor. Bina tasarımları olsun, silah animasyonları vesaire olsun ama kötü değil.
Guns down!
Vallahi X'e basarak bu şekilde
Police, hands in the air! Police, hands in the air!
adamların teslim olmasını sağlıyorsunuz. Olmazlarsa atış açıyorlar.
Get down, hands in the air!
Teslim ol demeden ateş açmanız gereksiz güç kullanımına girdiği için size penaltı olarak yansıyor. Bu şekilde zipline atabiliyorsunuz işte. Zipline'larla şöyle girelim.
Police, hands in the
Polis dedik, yapmadı bakın. Şu an botlar çok basit görünüyor. Niye? Çünkü dışarıdan ilk saldıran biziz ama içeri girdiğimizde bu temizlediğim botların üzerine kalan botlar nasıl canımı sıkacak göreceksiniz. Hani şu an bir tık kolay gibi görünüyor ama
Guns down!
bak teslim meslim yok yani. Bunlar niye teslim? Teslim olun arkadaşım. Can yenileme diye bir şey de yok. Canınız kaçsa o kadar. Hemen bir şarjörümüze bakalım. 7. Değiştirelim biz bunu. Çatı.
Police hands in the air!
Oo. Tamamdır. 6. Yavaş şarjör değiştirme ve hızlı şarjör değiştirme var bu arada. Bakın şu anda şarjörü cebime attım. İki kere arda arda hızlı hızlı basarsanız hızlı şarjör değiştirme yaparak mühimmatı yere atıyor. Silahları bu şekilde sekürlemeniz gerekiyor. Olabildiğince fazla olarak. Bu bir var mı? Yok. Binalar dediğim gibi işte hani farklı göründüğü için biraz böyle ucuz olduğu belli ediyor kendini ama oynanışı güzel. Fiyatına göre. Ki yurt dışında çok daha ucuz olduğu için bu kameraları kırmanız gerekiyor. Eğer 10 kişi alırsanız, 10 tane arkadaşınız varsa 5v5 bu şekilde siz de terörist olarak oynayabilir karşı arkadaşlarınız. Kapıyı tekmeyle aç. Neyse ben çıkayım abi. Bir saniye, benim bir fikrim var. Kapı takozu var mesela burada. Onu kapıyı açamayacaklar anlamına geliyor. Bu şekilde ışığı kapattık ve gece görüşümüzü indirdik. Gece görüşünü indirdiğiniz anda lazere geçiyor sağdaki. Ananın işte bundan korkuyordum.
Hands up!
Herhangi bir brutal yapmamışız.
All friendlies have been neutralized.
İşte hani ıskalamamanız gerekiyor. Maalesef böyle oyun. Tamamın diyorum. Tamamen ıskalamadan atış yapmanızı istiyor oyun. CQB çatışmalarda yaptığınız en küçük hatada ölüyorsunuz. Bazen daha da ekstra çıkıyorlar. Eğer ki birden fazla çıkarlarsa işiniz çok daha zor oluyor.
Bana en iyi, en efektif silah MP5 gibi geldi. Şöyle, bu silah da çok iyi, bu silah da iyi ama bu çok sekiyor. Bunların da hasarı çok düşük. Shotgun'ı hiç denemedim. Shotgun çünkü şöyle bir şey var. Shotgun alıyorsanız rehine sıkıntıya düşüyor. Shotgun yayılımlı attığı için maalesef. Hatta alalım, değişiklik olsun.
Plan the execution.
Hemen execution yapalım. Shotgun aldık, değişiklik olsun diye aldım tamamen. Mesafesini vesaire hiç bilmiyorum shotgun'ın.
Police, hands in the air!
İyiymiş. Shotgun'ın mesafesi gerçekten güzel.
Police, hands in the air!
Hintçe konuşuyorlar galiba. İşte Hindistan yapımı olduğu için. Hemen şunu silahını secure'layalım. Şunu kıralım. Botlar bunu kullanıyor mu bilmiyorum ama normalde oyuncular onu kullanabiliyor. Niye reload attım bilmiyorum.
Get down, hands in the air!
Get down dedim kardeşim, get down, yoksa ben get down yaparım seni. Oha! Shotgun harbi iyiymiş. Oha, shotgun'ın gerçekten ben niye kullanmamışım hiçbir fikrim yok ama shotgun çok zevkliymiş ama hostage çıktığında çok sıkıntıya düşebiliriz.
Get down, hands in the air!
Ya uf, geçti. Uyandırdık bir de onu. Neyse, şunları halledelim.
Guns down!
Bak, guns down diyorum.
Police, hands in the air!
3. Bu bir yok, bu bir yok. Bu bir yok. Aşağı doğru ilerleyebiliriz buradan. Ha bakın, atış edip bu kapıları aynı gerçekte olduğu gibi Breacher gibi bir şey yani. Aslında shotgun gerçekte Breacher diye bir operatör kullanır gerçekte shotgun'ı. Şu işe yarıyor. Buraya sıkmam gerekmiyor mu benim? Yanlış bir yere mi sıkıyorum ben ya? Aynen.
<clears throat> Kapılar kilitliyse bu şekilde açabiliyorum ben. Ay, ha iyi, iyi.
ছাইড়া দেন আমারে, ছাইড়া দেন।
Orada hostage varmış bak. İyi. Aha.
Guns down!
İyi lan, iyi ha, aferin sana. Ben bir geçeyim oraya. Bu şekilde ilerleyelim.
Hands up!
All friendlies have been neutralized.
Bak ama ben onu eğiliyor zannettim. Adam nereden sıktı ya? Nasıl sıkabilir yani oradan? Neyse işte görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bir oyun. Hani merak edenler olursa arkadaşlarıyla denemesini öneririm. En kötü ne yapar? Bir saat oynar, iade ederler. Fiyatına göre güzel ama dediğim gibi sıkıntıları olan bir oyun. Co-op için zevkli. Multiplayer oynayamazsınız kolay kolay. Oyuncu bulamazsınız. Bu gibi oyunlar eğer hani farklı böyle birkaç tane var bende küçük oyunlar. Sadece bir tek bu evet FPS türündeydi. Ama ben de bu şekilde kendi başıma oynadığım ucuz ama zevkli oyunlar var. Zamazingoluk. Eğer merak ederseniz videolarını çekip bu şekilde tanıtma yapabilirim size. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Like atıp abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.